on dört yirmi üç Ekim tarihleri arasında Antalya'da düzenlenen Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası ilginç anlara sahne oldu. Şampiyonada yirmi bir yaş altı klasmanda mücadele eden milli sporcumuz Derya Ceren Çağlayan dünya şampiyonu oldu. Madalyasını almak için podyuma çıkan sporcumuzdan önce ikinci ve üçüncü olan Kazak sporcuların kendi ülkelerinin bayrağıyla sahneye çıkması ve bayraklarını nezaket dışı bir şekilde açmalarına milli sporcumuz Çağlayan'dan yanıt gecikmedi. Türk bayrağını kapatmaya çalışan Kazak sporcuların davranışlarını engelleyen sporcumuz Derya Ceren Çağlayan'ın o hamlesi ödül törenine damga vurdu. Kazakistan Milli Bilek Güreşi takımının teknik direktörü konuyla ilgili, bu konuyu koçlarla ve kızlarla zaten tartıştık. Bu elbette bir daha olmayacak. Bu olaydan dolayı herkesten ve tabii ki dünyanın dört bir yanındaki spor hayranlarından özür dileriz dedi.